Bismillahirrahmanirrahim. El-Kariyah. Mel-Kariyah. Ve ma edraka mel-Kariyah. Yevme yekunun nasu kel-ferâşil mebsûs. Ve tekûnul cibâle kel-ihnil menfûş. Fe emmâ men sekilet mevâzînuh fehuve fî işyetin râdiyeh. Ve emmâ men haffet mevâzînuh fe ummuhu haviye. Ve mâ edraka mâ hiye. Narun hamiye. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kâria, çarpacak kıyamet. Nedir o kâria? Kârianın ne olduğunu sen bilir misin? O gün insanlar yayılmış pervaneler gibi olurlar. Dağlar atılmış renkli yünler gibi olurlar. O gün kimin tartıları ağır basarsa o hoşnut olacağı bir hayat içindedir. Kimin tartıları hafif gelirse onun anası da varacağı yer, sığınacağı durağı haviye, uçurumdur. O uçurumun ne olduğunu sen nereden bileceksin? O kızgın bir ateştir.